Mustafa Bey, aynı soruyu size sormuş olayım. Gerçekten bir girdap olduğunu düşünüyorum ben. Yani 2000, yani bundan 10 sene önce geriye gittiğiniz zaman %5, %4'leri gördüğümüz zaman bile ya ırkçılar bu kadar oy alabilir mi? İşte ırkçı partilerin bu kadar karşılığı var mı toplumda değil. Her sağduyulu insan gibi biz göçmenleri de işte Alman sağduyulu insanları da tedirgin ederdi. Gelinen noktalarda %40'ları konuşuyoruz, %28'leri konuşuyoruz. Hatta daha iddialı bir şekilde artık mesela CDU'nun kalesi olan işte Bayern veya Hessen eyaletlerinde %17 gibi çok kemik oylar alınıyor. Tüm bunları gördüğünüz zaman belli bir girdaba girdiği görülüyor Almanya'nın. Bu tür yapıdan nasıl kolayca çıkabilir veya gerçekten burada siyasi partilere ne gibi görevler düşüyor diyeyim bir soru sorayım. Uzun oldu ama soru. Siz oradan biraz düşüncelerinizi söyleyin.
Şimdi biz burada sürekli olarak Bülent Bey de katılmıştı sürekli yayınlarımızda. Biz bu tehlikeyi zaten öngörmüş ve anlatmıştık.
Doğru.
Bunun böyle olacağını zaten ortalama tahmin etmiştik. Yarınki Brandenburg'daki seçimlerde zaten AfD'nin büyük ihtimal, eğer anketlerdeki şeye bakarsanız, zaferiyle sonuçlanacak. Bu da yarından sonra Alman siyasetinde ve toplumda yeni bir dönem demek. Dolayısıyla bundan sonraki, yani yarından sonraki dönemde Arif Hocam'ın dediği gibi mevcut siyasi partiler dik duramazsa, belirli önlemler alınmazsa ve politikalarında yenilik ve değişiklik yapmazlarsa AfD ve buna benzer partilerin yükselişi devam edecektir. Çünkü öbür taraftan dünyada zaten bir kriz var. Bu da etkiliyor. Dolayısıyla hem sosyal yaşamı hem buradaki ekonomi etkiliyor. Ukrayna'nın durumu Rusya ile ortada. Bir taraftan ortada işte Sayın Hocamız da dedi, işte Çin'in ekonomik baskısı ortada. Dolayısıyla Almanya'da bir çıkış arıyor. Bir taraftan bunlarla uğraşırken diğer taraftan Almanya kendi içerisinde bu sorunlarla boğuşuyor. Dolayısıyla ekonomi birinci neden. Her ülkede olduğu gibi ekonomi birinci neden bana göre. Çünkü ekonomisi kötüye giden bir ülkede ne iktidarlar iktidarında kalabilir ne de başka şeyler düzenli gitmez. Dolayısıyla güvenlik sorunu da yaşıyor. Özellikle Almanya'daki sınırların kapanma noktası, bu Schengen vizesi askıya alınması gibi konular vesaireler Almanya'da halkta ciddi bir baskıya yol açıyor. Buradaki en önemli şeylerden birisi de bana göre Almanya'daki iş dünyasının bu konuda biraz daha baskıcı olması lazım. Bu tür yapılara karşı dirençli olması lazım. Ne bileyim, yani bakıyorsunuz Alman medyasına, sosyal medyaya acayip böyle aşırı ırkçı yorumlar görüyoruz. Bunların engellenmesi lazım.
Yeni yasalar ne bileyim öngörülebilir, biraz daha sertleştirilebilir bu konuda. Çünkü şöyle bir şey oldu. Sanki işte az önce dediğiniz %5 oy oranlarından geçmişte endişe edilirken şimdi %30, %40 vesaire görünce insanlar şimdi sanki böyle AfD gibi partiler, aa bunlarda bir şey yok, geliyorlar ama bir şey yapmıyorlar, normalmiş gibi bir algı oluşturuyorlar şu anda sosyal medyada.
Hatta İtalya'da, Avusturya'da, Hollanda'da iktidarda olması ya ne olacak ya her şey yolunda gidiyor gibi bir hava estiriliyor yani.
Aynen. Aynen öyle ya, aa bak korkacak bir şey yokmuş gibi bir
Bir, Ali Bey, bir şey
Buyurun.
şey.
araya girebilir miyim kısa?
Buyurun, buyurun.
Mustafa Bey müsaade ederseniz.
Buyurun.
Tabii ki hocam.
Şimdi orada şu konuda yanılmamak lazım. Mesela İtalya'da bir şey olmuyor, Avusturya'da bir şey olmuyor olayı. Evet, böyle çok radikal bir şey olmuyor ama devlet aparatına baktığınız zaman kendi adamlarını yerleştiriyorlar. Hukuk sisteminde bazı değişikliklere gidiyorlar. Yani onlar da böyle geldikleri zaman devrim yapar gibi her şeyi devirmiyorlar. Tam tersine bunun örneklerini Polonya'da ve Macaristan'da gördük. Hukuk sistemini, medyayı, devletin kurumlarını uzun vadede kendi kontrolleri altına almak için ve ona göre yeniden yapılandırmak için çok sinsi tedbirler alıyorlar. Ben Mart ayında İtalya'ya gitmiştim. Bir İtalyanla konuştum. Aynı şeyi ben de söyledim. O dedi ki hayır dedi, senin dediğin gibi değil dedi. Meloni çok ciddi anlamda devlet yapılanmasını kendi ideolojisi doğrultusunda yeniden kurguluyor. Dolayısıyla hani bir şey olmuyor olayı çok doğru olmayabilir. Yani kusura bakmayın araya girdiğim için.
Tabii tabii. Şimdi burada ilk böyle bir hani algı olarak yerleştirmeye çalışıyorlar zaten. Hani böyle bir şey yok zaten. Sadece sosyal medyada böyle bir şey yapmaya çalışıyorlar bu gruplar. Ama dediğiniz gibi yarından sonra bunlar sizin dediğiniz gibi olacak. Dolayısıyla önümüzdeki seçimlerde de AfD'nin güçlenmesi durumunda bu dediğiniz sonuçlar kesinlikle önümüze gelecektir. İşte bir takım hatta bu kamu yayıncılığına dahil etkileyecek bir noktaya gelecek. Yani Almanya'da bu aşırı sağın güçlenmesi. Dolayısıyla şu anda bakıyorsunuz herhangi bir önlem yok. Herhangi bir bunlara karşı hani bir gösteri yaptılar bir ara. Onun dışında bir şey yok.
O bile etkili olmuştu yani ki böyle bir anlamda toplumda bir anda karşılık bulmuştu.
O dönem oldu. Evet.
Yani tüm partilerin bir reaksiyon vermesi, toplumun, sivil toplum örgütlerinin iş dünyası bile sanırım bu özellikle Solingen'deki bu terör saldırısından sonra Arif abi siz çok güzel bir şeye değindiniz. Aslında çok de düğüm noktası oydu bana kalırsa.
Evet.
Hatta onu açmanızı da isterim. Hükümet başta olmak üzere Sayın Friedrich Merz de o başta olmak üzere o da takip etti. Çok panik yaptılar. Yani bugün sınırların kapanması da onun bir şekilde daha sağduyulu bu terör saldırısını içselleştirebilir ve ona göre bir açılım yapılabilirdi. Hemen sanki orada aşırı sağcıların suyuna, değirmenine su taşılar gibi geliyor bana kalırsa. Doğru mu? Nedir bir tespitim o konuda? Ne dersiniz Arif abi?
Yani kesinlikle öyle oldu.
Çok,
Çünkü şimdi bir insan terörist bir amaçla insanları öldürüyor. Bu çok kötü bir olay tabii.
yani bunu kabul etmek mümkün değil zaten hepimizin.
Yani hiç kimsenin kabul etmesi mümkün değil. Fakat şimdi bir kişinin yaptığı suçu herkese mal ederek sığınmacıları, mültecileri, Müslümanları düşman olarak göstermek aslında AfD'nin ekmeğine gerçekten yağ sürmek.
Yani şöyle bir imaj çıktı. AfD haklı, ürettiği politikalar doğru. Biz hata yapmışız.
Evet.
Biz söylemlerimizi Sayın Schröder'in de bu şeye katılması ki Sayın Friedrich Merz de son derece akıllı siyasetçidir. Evet, söylemleri sert gelebilir ama muhtemelen hedef kitleyi ona göre şey yapıyor. Burada ciddi anlamda muhalefetiyle, iktidarıyla yanlış bir çizgi çizdiklerini düşünüyorum. Ne dersiniz bilmiyorum ben.
Kesin doğru, katılıyorum. Çünkü bilhassa Friedrich Merz burada o sağ kesime kaybetmiş olduğu, AfD'ye kaybettiği sağ kesimi yeniden kazanabileceğim ümidiyle onların söylemlerini üstlendi. Fakat bu yine AfD'ye kan kazandırdı.
Doğru.
Kendisine gelmedi çünkü insanlar orijinalini seçiyor.
Doğru söylüyorsun.
Bunun artık bilince çıkması gerekiyor. Ama herkes kamuoyu yoklamalarına bakarak telaşla, panikle reaksiyon gösteriyorlar. Yarın bir gün örneğin bu sınır korumalarının neticesinde, kontroller neticesinde kaç kişi yakalandı, kaç kişi sınır dışı edildi? Şöyle bir baktığınızda oraya harcanan enerjiyle elde ettiğiniz efekt o kadar ters ki birbirine. Oysa bizim başka yerlerde buna ihtiyacımız var. Şimdi bakın, Almanya gerçekten çok önemli bir kriz döneminden geçiyor.
Buyurun.
Ukrayna Savaşı, arkasından Rusya'ya uygulanan ambargolar neticesinde enerjinin, gazın pahalılaşması ve bizim savunma amaçlı silahlara yüz milyarlarca euro paranın ayrılması. Şimdi tüm bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman aslında şu hükümetin yapmış olduğu o reformları o zaman desteklemek lazım. Hem Ukrayna Savaşı'nı destekleyeceksiniz, hem de enerji pahalı oldu diye hükümete kızacaksınız. Bu birbirine ters olan şey.
Biz Sayın Bülent Güven'le bunun defalarca altını çizdik. Hatta şöyle iddia ettik. Tarih bu hükümeti yazacak dedik ve olumlu anlamda yazacak dedik. Bir ara Schröder yazıldığı zaman Sayın Merkel teşekkür etmişti. Yani onun yapmış olduğu reformlar bu ülkeyi bir yere taşıdı demişti. Sanırım biz bunu biraz geç anlayacağız gibi geliyor. Gerçekten zor bir süreçten geçiyor. Bu süreci yönetmek de kolay değil yani.
Yani şimdi düşünün, bu enerji ihtiyacını biliyorsunuz, geçen yılın başında kışın enerjimiz olmayacak, soğuk kalacak, sobalar kurulacak telaşı vardı.
Doğru.
Ama bu hükümet ne yaptı, etti, değişik kaynaklardan elde ederek bu krizi atlatabildi. Ama bir miktar arttı fiyatlar tabii. Dolayısıyla eğer bir şeye A diyorsanız B de demek zorundasınız. Dolayısıyla bunlar belki de ileride anlaşılacak iyi adım. Fakat en önemli noktalardan bir tanesi Bülent Bey'in söylemiş olduğu gibi hükümetin kendi içerisindeki çekişmeleri ve birbirine engel olmaları aslında halkın gözünde hiçbir zaman onay görmüyor. Çünkü düşünün, siz bütçeyi birlikte karar veriyorsunuz. Ama ertesi günü FDP kalkıyor. Benim diyor belirli noktalarda hala tartışmaya ihtiyacım var diyor. O zaman bu hükümete nasıl güveneceksiniz? Arkasından bir sürü sosyal alanda veyahut da ekonomi alanında temel yatırımların yapılması lazım. Ama FDP çıkıyor diyor işte dengede olabilmesi için bu yatırımlara müsaade etmiyorum diyor. 20 yıl sonra o gençlere sen belki iyi bir bütçe veriyorsun ama tüm infrastruktürün tamamen mahvolmuş. Onlara yine onlar yatırım yapılacak. Dolayısıyla o aslında FDP'nin tamamen ideolojik amaçla, yani ne ekonomik olarak bunu açıklayabilmek mümkün. Sadece ideolojik amaçla hükümeti yıpratmasının gerçekten halk arasında muazzam bir tepkiye yol açıyor. Bunlar bir şey yapamazlar intibasını ortaya çıkarıyor. Onun için hükümetin önümüzdeki seçimlere kadar aklını başına toplayıp gerçekten birlikte hareket etmeyi öğrenmesi lazım. Çünkü AfD'nin kazanması gerçekten Türk toplumu için bir felaket olacak.
Kesinlikle.
Bunun farkında olmaları lazım.